Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. Soru hırsızlarına içeriden kapıyı açanlar. Sallanıyor, düşüyor, paramparça oluyor. Oysa elimizi sürmediğimiz vitrindeki vazo değil, bizim hayatımız. Yarının bürokratlarını belirleyecek K P S S sınavı iptal oldu. Süreci Erdoğan başlattı, Erdoğan bitirdi. Gerekçe ise yine Erdoğan'ın görevlendirdiği Devlet Denetleme Kurulu raporuna dayandırıldı. Peki dün bilmiyorlar mıydı? Önümdeki rapor yanıt veriyor. iki bin on dokuz yılında Ö S Y M'nin içinden yazılmış, D D K'ya gönderilmiş. Özetle eski sistemin yoluna kaldığı yerden devam ettiğini söylüyor. FETÖ'nün iki bin on dört yılına kadar bütün sınavlarını çaldığını, dört yüz bin kişiyi bu sayede kamuya soktuğunu devlet resmen kabul etmişti. Bu süreçte eski Ö S Y M Başkanı Ali Demir neredeyse her şeyin tek sorumlusu sayıldı ama rapor şunu anlatıyor. Ali Demir'in kuruma getirdiği kadrolar ve atadığı yöneticilerden bir bölümü halen kurumda yönetici olarak çalışmaktadır. Mevcut Ö S Y M Başkanı Halis Aygün döneminde kurum adına karar mekanizması konumundadır. Ali Demir yönetimi ve atadığı kadrolar iki bin on beş yılında sonraki Ö S Y M Başkanı Ömer Demir döneminde kritik noktalardaki görevlerinden alınmıştır. Ancak bu yıl gelen yeni Ö S Y M Başkanı Halis Aygun yönetiminde bu kişiler yeniden aktif rol üstlenmişlerdir. Sorumlular geri döndü. Biz bitti gitti sanıyoruz ya. Rapor iki bin on K P S S'sinden sonra olan bitenin suyun altından nasıl tersine çevrildiğini şöyle söylüyor. iki bin on K P S S sorularının sızdırılması sonrasında şaibeli oldukları gerekçesiyle kadroları lağvedilerek YÖK'e devredilen çalışanlar Ali Demir döneminde görevde yükselme sınavına tabi tutulmaksızın bir geceliğine bakanlık müşaviri olarak atanarak ertesi gününe şube müdürü kadrosuna transfer edilmişlerdir. Kısacası Ö S Y M'de sınav sorularının çalınmasından sorumlu ekibin şapka değiştirip yürüyüşünü sürdürdüğünü söylüyor. Yalnız soyut tespitler değil. Raporda Ö S Y M'deki sınav şaibelerinin isim isim sorumluları yazılmış. Bazılarının FETÖ bağlantıları ortaya çıkınca firar ettiği, hatta A B D'ye yerleştiği görülüyor. Ancak rapora göre sorumlulardan bir kısmı kısa süreliğine uzaklaştırıldıkları görevlerine geri dönmekle kalmamış, daha kritik yerlere getirilmiş. Kendine ülkücü diyor. Rapor son kavgada sirayet eden iktidar içi kliklere dair de ipucu veriyor. Ö S Y M Başkanı Halis Aygün her fırsatta ülkücü olduğunu vurgulamaktadır. Bizlerse devletimize gönülden bağlı ve devlet memuriyetinin kuralları çerçevesinde siyasetle fiili bağı olmayan çalışanlarız. Bu sürece itiraz eden kadroların pasifize edildiğini, sürüldüğünü, mobbinge uğradığını, kendilerine randevu dahi verilmediğini anlatan Ö S Y M içinden çıkmış rapor, Ö S Y M'nin siyasallaştığını söylüyor.
Bürokratların farklı siyasi görüşten olmaları, kurum içi çalışanlara siyasi ayrıştırmacılık, kişilere siyasi görüşlerine göre tecrit etme yetkisi vermez kanaatindeyiz ki, devletin kamu kurumları siyasi makamlar değildir. Raporu yazan kalem temel derdini söylemiş. Sınav sorularının çalındığı dönemlerde soruları ve sınav koordinasyonunu yürütmekle, güvenlikle görevli olan ancak bu görevde muvaffak olmadığı sübut bulan kişilerin ve yargılanan başkanların yakın çalışma ekiplerinin Ö S Y M'de yeniden aktif rol oynaması. Sorular yine çalınacak uyarısı. Yetmemiş, tam üç yıl önce D D K'ya bugün olacakları da haber vermiş. Ö S Y M sınavlarında geçmişte yaşanan ve halen aydınlatılamayan soru hırsızlıklarının yeniden baş göstermemesi için on beş Temmuz FETÖ-P Y D darbe girişiminden sonra henüz tehdit ortadan kalkmamışken sınav kurallarının ve soru hazırlama birimlerinde yapılan görevlendirmelerde liyakat ve güvenlik kriterlerinin göz ardı edilmeye başlanması, sahada sınav koordinatörlerinin güvenlik yerine partizanlık ve ideolojik esaslara göre seçilmeye çalışılması güvenlik açısından tehdit oluşturmaktadır. Bu endişelerimizi devletimizin en güvenilir kurumlarından birisi olan Devlet Denetleme Kurulu Başkanlığı'na arz etmek istedik. Rapor D D K'ya gönderildi ama hiçbir şey değişmedi. Aksine öğrendiğime göre uyaranlar kurumdan uzaklaştırıldı. D D K o gün değil ama üç yıl sonra soru çalma tartışmalarıyla devreye girdi. Milyonlarca insanı mağdur eden sürece önceden müdahale edilemezmiş gibi görevimizi yaptık dediler. Ö S Y M Başkanlığı'na ülkücüyüm diyenin yerine cemaatçiyim diyen oturtularak sorun sanki çözülmüş gibi yapıldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.